Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem bir video klibi, muhteşem bir video paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun göz okşayan en güzel görüntülerini, en tatlı paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntüler, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.